Arkadaşlar merhaba. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylem kullanılmamıştır? Ek eylemin iki görevi var. İki şekilde bulunur ek eylem. Birincisi isim soylu sözcükler yüklem olmuşsa orada kesinlikle ek eylem vardır. Ek eylem imek fiilidir arkadaşlar. İsim ve isim soylu sözcüklere gelip onları yüklem yapar. Mesela cümlemiz şöyle noktalansaydı, öğrenciydi dediğimiz zaman bu bir yüklemdir, çekimlenmiştir. Öğrenci isimdir, öğrenci idi, öğrenciydi yüklem olmuş. Dolayısıyla burada bir ek eylem vardır. Birinci kuralımız isim soylu sözcükler yüklem olursa orada ek eylem vardır. İkinci kuralımız ise çekimli fiiller olur arkadaşlar. Birleşik çekim varsa bir fiilde, yani bir fiilde iki tane kip eki varsa orada da ek eylem vardır. Şöyle oluyor. Mesela söylüyordu. Buradaki yor eki ve d eki iki kere aynı fiilde iki ek olarak bulunduğu için iki tane kip oluyor. Dolayısıyla bu bir ek eylemdir. Bir daha söylüyorum. Ek eylem çok basit bir konu aslında. İki şekilde bilinir. Birincisi isim soylu sözcükler yüklem olmuşsa kesinlikle ek eylem vardır. İkincisi de bir sözcükte bir fiilde iki tane kip varsa yine ek eylem vardır. Mesela bir tane daha yazayım. Okuyacakmış. İki kip var mı? Evet. Bir gelecek zaman eki, bir de mişli geçmiş zaman eki. Demek ki burada ek eylem vardır. Peki bir de isim soylu bir sözcük. Serindi dedik. Serin isimdir. İdi onu yüklem yapmıştır. Şimdi cümlemize bakalım. Birinci cümle, okulda öğrendiğimiz ilk ve en faydalı şey haftanın günleri. Evet, burada yüklemimiz haftanın günleri. Bu bir belirtili isim tamlaması aynı zamanda. Bu isim olduğu için A seçeneğimizde ek eylem var. 2. Ben de haftanın günlerini ustalıkla öğrendiğimden onun salı günleri geldiğini biliyordum. Evet, burada iki kip var mı? Biliyor.
Bir de di eki var. Dolayısıyla B seçeneğinde de iki kip var. 3. Bir hafta sonra istasyonun öbür tarafındaki sokaklara gidip öbür hafta bizim tarafımızdakilere geldiğini ve çok geçmeden geldiğini de çok geçmeden keşfettim. Evet, keşfetmek yardımcı eylemle kurulmuş. Burada sadece bir di eki var arkadaşlar. Dolayısıyla burada ikinci bir kip olmadığından C seçeneğimizde ek eylem yok. Demek ki ek eylemi biz şart kipi hariç yüklemde arıyoruz. Dördüncü cümle, işte bu yüzden salı günü okulu kırmış. Burada bir miş eki var, bir de d eki var. İki kip olduğu için kırmıştım sözcüğünde. D'de de ek eylem var. 5. Yüklemine bakalım. Gerekirdi. Gerekir bir fiildir. Gerekir geniş zaman ekidir. Bir de di eki var. Burada da iki kip olduğu için burada da ek eylem var. C seçeneğinde fiil kullanılmış ve sadece bir kipten oluştuğu için ek eylem yoktur.